Ben Hasan Alpan, 17 yaşındayım.
Dün başından senin bir olay geçti. Bu olayı bize anlatır mısın?
Saat 19'da evden çıktım her gün gibi. Parka gidiyordum arkadaşlarımla top oynamak için, sohbet etmek için. Geldim, azıcık top oynadım. Sonra parktan çıkarken karşıdan karşıya geçtim. Sonra baktım ki arkamda bir tane adam koşuyor. Geldi üstüme atladı, yere attı beni. Ve vurmaya başladı. Kelepçeleri taktı bana. Sonra zorla arabaya attılar. Arabada boğazımı ayağıyla boğmaya çalıştı. Üstüme oturdu, vurmaya bana vurdu, gözüme vurdu, yüzlerime gözlerime vurdu. Sonra karakola götürdüler beni. Karakolda gittiğimizde dedi, nasıl sen, yaşımı sordu bana. 17 yaşındayım dedim. Sonra dedi, bir de genç olacaksın dedi. 34 yaşındaki adam seni yakaladı dedi. Ben de dedim bir şey yapmadım ki koşayım dedim. Sonra da öyle bir alay geçti benden. Karakola gittik. Karakolda nezarete attılar. Ailem görüş vermediler benden. Sabah götürdüler. Saat 8'de götürdüler beni mahkemeye. Mahkemede de hakimin karşısına çıktım. Hakim de aynen bu şekilde anlattığım gibi hakime de anlattım. Hakim de beni delil yetersizliğinden serbest bıraktı. Serbest bıraktı. Sonra hastaneye gittik. Hastanede rapor aldık.
Ben babasıyım. Bize çocuğu götürmüşler, darp etmişler. Yara bereler hep burada yüzünde, kulağının arkasında, şu sağ sol tarafında, bak çene altında. Yani kendi çocuğu olsa böyle döver mi? Ben onu anlamıyorum. Daha 17 yaşındaki çocuğu nasıl döver ben bunu anlamıyorum. Hani insan hakları diye bir şey vardı. Ben onu hiç burada, bunlar nedir ben bilmiyorum.
Hastaneden kaç günlük rapor aldınız?
Şu anda ben tam olarak bilmiyorum. Rapor burada. Günlük değil yani darp edildiğine dair rapor verdiler. Yarın çünkü egzameler var, imtihanları var, okula gidecek.
Yani felaket bir dövmüşler. Sonra çocuğumun olayda uzakta ve yakında hiçbir alakası olmadığı halde sadece eşofmanı o olayı yapan kişi, artık olayın detayını da ben bilmiyorum. Benziyor diye gelip çocuğu öyle bir eşofman benzemeyle bu şekilde darp edilir mi? Sonra 17 yaşında, 17 yaşındaki çocuğa sen nasıl vurursun? Bu nasıl adalet? Bu nasıl insanlık yani? Bir polisin böyle olması ve Avrupa'da nefret ettirmeye başladı. Bu ne? Yani bir polis, bu polisin şiddetini ben kınıyorum ve gereken bütün makamlara başvuracağım. Nereye gerekiyorsa oraya kadar gideceğim. Ben bunun peşini bırakmayacağım. Ama ben bu devletimin yetkililerine ben çağrıda bulunuyorum. Bana destek olun. Benim sesimi de duyuruyorum. Yalnız ben değilim. Böyle nice çocuklar böyle eziliyor burada. Bize yazık.